Milyonlarca dolar paraları var. Bunu paylaşamıyorlar tabii. Nasılsa şeyh olunca çile çekmiyor. Çile çekseydi bu kadar şeyh olmak için uğraşmazlardı. İlla sen olmayacaksın ben olacağım kavgası yapmazlardı. Burada asıl üzerinde durulması gereken konu, bu iş babadan oğula geçen bir sistemle mi devam edecek? Diyelim babanın 10 tane oğlu var. 10 parçaya mı bölünecek? Yoksa ehil olana mı verilecek? Menzil Cemaati Şeyhinin 12 Temmuz 2023'te ölmesinin ardından oğulları arasındaki miras kavgası devam ediyor. Son olarak İstanbul Sancaktepe'de müritler paylaşılamayan ve dergah olarak adlandırdıkları yer sebebiyle kavga etti. 4 cemaat mensubu silahla yaralandı. Silahlar konuşmaya başlamış yani. Şimdi burada asıl konuşulması gereken şey şudur. İslam'da böyle babadan oğula saltanat devreder gibi şeyhliği devretmek var mıdır? Bu şeyhlik makamı mıdır, padişahlık makamı mıdır? Eğer şeyhlikse şeyhlik böyle olmaz. Babadan oğula geçmekle olmaz. Padişahlıksa o da Bizans sistemidir. Her ne kadar bizim de tarihimize padişahlık varsa da, babadan oğula geçen sistem ta Emevilerden itibaren devam ediyorsa da, İslam'da olmadığı herkesin bildiği bir konudur. Kur'an-ı Kerim, İnna Allah ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha buyuruyor. Allah size emanetleri ehil olanlara vermenizi emreder. Padişahlık sisteminde bu böyle değil. Baba ehil de olsa çocuk ehil olmayabilir. Ama babadan sonra çocuk onun yerine padişah oluyor. İslam bunu kabul etmez. Baba belki ehildi ama çocuk ehil olmayabilir. Hatta çocuk küçük olabilir ki öyle de oldu. Eğer başka büyük çocuğu yoksa küçük çocuğu yine padişah ilan ediyorlar. Ama daha ufak çocuk olduğu için onun yerine vezirler devleti idare ediyor. Yani çocuğu mındır mındır oynatıyorlar aslında ellerinde. O çocuk büyüyecek de 30 yaşına kadar gelecek de ondan sonra artık padişah benim diyecek. Zaten onu kimler eğittiyse onların dediği gibi yapacak. Besbelli. Böyle bir sistemi İslam kabul etmez. İslam'da emanet ehline teslim edilir. Babadan oğula geçmek diye bir şey yoktur.
Hazreti Davud Aleyhisselam'dan sonra oğlu Süleyman Aleyhisselam'a geçti. Ancak o peygamberlikti. Davud Aleyhisselam bir kraldı. Süleyman Aleyhisselam da onu devam ettirdi. Ancak babadan oğula geçen bir durum var gibi görünüyorsa da burada bir peygamberlik durumu var. Bu özel bir durum. Süleyman Aleyhisselam bir peygamber, peygamber varken başkası mı olacak? Zaten böyle bir şey olamaz. Allah'tan vahiy alan biri varken başkası nasıl onun üstü olabilir ki? O varken kim olabilir yani? Bu zaten caiz olamaz. O özel bir durum. Yoksa normal şartlarda İslam'da babadan oğula geçme sistemi yok. Peygamberimizin bütün oğulları öldü. Allah öyle takdir etti. Babadan oğula geçmesin diye. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın oğlu vardı. Kendinden sonra oğlunu yerine tayin etmedi. Hazreti Ömer ölecekti, şehit olmak üzereyken oğlun Abdullah'ı senden sonra halife ilan et dedi. Hayır dedi. Böyle diyenlere hayır dedi. Babadan oğula geçen sistemi başlatmam. Sahabenin tavrı buydu. Babadan oğula geçmeye, bu sisteme karşıydılar. Şimdi bu menzil tarikatı devletle gayet güzel anlaştıkları için yıllardan beri yüzlerce otobüsler gider gelir menzile. Orada koca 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 binalar yapılmış. Ve devlet hiç seslenmiyor. Bizim vakıflarımızı, derneklerimizi kapatan devlet, onlar hiçbir şey demez. Çünkü devletle işbirliği halindeler. Ve şimdi babadan oğula geçti, geçti, geçti. En son bunlara geldi. Ve üç çocuk anlaşamıyor birbiriyle. Ortada büyük bir rant olunca, eğer çile olsaydı hepsi ben olacağım, ben olacağım demezdi. Çile olsaydı, tehlike olsaydı, tarikatın şeyhi kim olursa hapis onu bekliyor olsaydı, suikast onu bekliyor olsaydı, çile çekecek olsaydı, hepsi ben olacağım demezdi. Ama sefa sürecek, kral gibi yaşayacak, ne ilmi var ne takvası. Ama herkes önünde el pençe divan duracak. Ömründe 10 tane kitap okumamış ama ona herkes alim gözüyle bakacak.
Ömründe 10 gün çalışmamış ama milyarlar var ellerinde. Milyon değil, milyar. Kendileri açıkladılar. 17 milyar mı ne dediler? Kendilerinin açıklaması bu. Ya 18 ya 17. Şimdi bu kadar büyük bir rant. Bunu paylaşamıyorlar. Senin olmasın benim olacak. Halbuki tarikat demek ne demekti? Bir hırka, bir lokma ekmek demekti. İki zeytin, iki hurma demekti. Zühd içinde yaşamak demekti. Lüks yaşamamak demekti. Şimdikiler öyle lüks yaşıyorlar ki evlerindeki eşyalar son model, karıları, kızları, elleri altın dolu, kasalarında altınlar dolu, milyonlarca dolar paraları var, binlerce dönüm arazi, binlerce hayvan, koyun, keçi, inek vesaire, bir sürü süpermarketler, benzinlikler, neler neler. Bunu paylaşamıyorlar tabii. Nasılsa şeyh olunca çile çekmiyor. Çile çekseydi bu kadar şeyh olmak için uğraşmazlardı. Tehlike olsaydı böyle bu kadar illa sen olmayacaksın ben olacağım kavgası yapmazlardı. Şimdi birbirlerini öldürmeye başlamışlar. Silahla bugün daha evvel sopayla kavga ettiler. Şimdi silaha sarıldılar. Şimdilik yaralı var, yakında herhalde birbirlerini öldürecekler. Burada asıl üzerinde durulması gereken konu, bu iş babadan oğula geçen bir sistemle mi devam edecek? Diyelim babanın 10 tane oğlu var. 10 parçaya mı bölünecek? Bunlar birbirlerini mi öldürecek? Yoksa ehil olana mı verilecek? Oğlu olsun olmasın. Şeyhin müritleri içerisinde kim ilim sahibi, kim takva sahibi, kim daha çok idarecilik yönü gelişmiş, idare edebilme kabiliyetine sahip, ona verilecek. Bir heyet tarafından kim seçilirse, böyle babadan oğula geçme sistemi olursa işte böyle olur. Ama bir heyet olursa, heyet kimi seçerse o olacak denilirse diğerleri de susar, teslim olur. Neden hep oğullarına veriliyor ki?
Diyelim ki oğlundan çok daha ilim sahibi, çok daha ahlak sahibi, takva sahibi, çok daha sevilen, çok daha cesur, çok daha gayretli, gece gündüz faaliyet yapabilecek enerjiye sahip, gayrete sahip, imana sahip diyelim ki bir mürit var tarikatta. Neden ona verilmesin? Neden oğluna verilsin layık olmadığı halde? Bu İslam değil. Bu saltanattır. Şeyh olmak bir, babasının şeyh olmasıyla, iki, bir sarık sarmakla, üç, cübbe giymekle, dört, sakal bırakmakla olan bir şey değildir. Şimdi bu hale gelmiş. Şeyh demek bu demek. Bir sarık, bir cübbe, bir de uyduruktan bir silsile filan filandan işte bizim soyumuz falan yere dayanıyor falan diyerek, Allah bilir yalan mıdır, doğru mudur? Olsa ne olur? Baban peygamber olsa ne olur? Hazreti Ebu Bekir oğlunu kendi yerine tayin etmedi. Hazreti Ömer oğlunu tayin et dediler demelerine rağmen tayin etmedi. Ki Abdullah İbni Ömer, yani Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah ilim sahibiydi. Bazı ilmi meselelerde tıpkı mezhep alimi gibi onun görüşü önemlidir. Mesela İbni Ömer'e göre böyle denir yani. Fıkıh kitaplarında, miras gibi bir takım fıkhi meselelerde İbni Ömer'e göre böyledir, İbni Mesud'a göre böyledir denildiği gibi İbni Ömer'e göre de böyledir denilir. İbni Ömer alim kabul ediliyor yani. Yani mesela sahabe çoktur ama onların görüşü hepsinin önemi yok. Birkaç tanesinin görüşü önemlidir. Onlardan biridir. Buna rağmen Hazreti Ömer oğlum olmaz dedi. Babadan oğula geçen Bizans sistemini başlatmam. Şimdi bunların örneği Hazreti Peygamber olmuyor, Hazreti Ebu Bekir olmuyor, Hazreti Ömer olmuyor. Bunlar Bizans'tan örnek alıyorlar. Babadan oğula geçme sistemi Bizans'ın sistemiydi. İşte bunun sonucu da budur.